Herkese merhaba, ben Mirliva. Bu videoda sizlere Battlefield iki bin kırk ikideki işlemci kullanımının yüzde yüz olmasını engellemeyi göstereceğim arkadaşlar. Battlefield iki bin kırk iki biraz optimizasyon sorunu bir oyun olduğu için işlemciye çok yük bindiriyor ve ekran kartının çoğunu kullanmıyor. Eğer siz de yüzde yüz yükten ötürü oyunu oynayamıyorsanız, F P S düşüşleri yaşıyorsanız artık son güncellemelerle birlikte usercfg dosyasının okunması sağlandı oyunda. Usercfg nedir? Oyun motorunun kodlarını o user nokta C F G dosyasına yazıyorsunuz. Motor oradaki kodları okuyup zorunlu olarak oyunu o şekilde başlatıyor. Bu nedir? İşte oyundaki motion blur'u, ne bileyim depth of field'ı, ışıklandırmayı, gölgeleri kendi belirlediğiniz bir, iki, üç şeklinde veya sıfır, bir yani enable, disable, kapalı, açık şeklinde belirlediğiniz ayarlarda başlatıyor. Bu sayede bu usercfg sayesinde yani bilgisayardan bilgisayara değişebilir ama yaklaşık yirmi yirmi beş F P S kazanç sağlıyorsunuz. Ayrıca işlemcinizi de yüzde yüz yükten kurtardığı için artık daha stabil oyun oynayabiliyorsunuz. Çoğu arkadaşım yaptı, ben de yaptım, bende de oluyordu. Herkes memnun sonuçtan. E, o yüzden bunu video çekeyim dedim. Hazır yeni sezon da başladı. Oynayan arkadaşlar hani faydalansın istedim. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle Battlefield'ın kurulu olduğu yere gideceksiniz. Ben de şu an C'de şurada Origin Games Battlefield iki bin kırk iki. Direkt ilk girdiğiniz klasöre buraya usercfg'yi koyacaksınız. Usercfg şöyle. Burada uzantısını göstermiyorum. Özelliklerden göstereyim. C F G dosyası. Bunu not defteriyle açabilirsiniz. Notepad ile açabilirsiniz. Muhtemelen Notepad yüklü değildir sizde. Not defteriyle göstereyim. Şu şekilde. Bu şekilde kodlar yazıyorsunuz. Frostbite motorunun kullanacağı kodlar yazıyorsunuz. Ben bunları farklı kullanıcılardan, biraz da eski oyunlardan kendim hani derledim. Yani sonuçta oyun motorunun kodları, hani oturdum kendim yazmadım da derledim işte. Çünkü işte bazıları şunu kullanmamış, bazıları bunu kullanmamış. İşte ben denedim, topladım. Bunun güzel sonuç verdiğini düşünüyorum. O yüzden bunu paylaşıyorum. Tek yapmanız gereken, şurada rar olarak bunu yükledim ben dosya T C'ye. Şuradaki link, bunu paylaşırım. Güvenmiyorsanız, içinde sadece user nokta C F G var zaten ama güvenmiyorsanız da user nokta C F G'yi kendiniz oluşturun. Nokta C F G'yi yazdığınız zaman olmayabilir. Dosyanın türü C F G olmalı, unutmayın. İndirip atarsınız yani. Zaten sadece o var içinde. Ben yine de hani kodları da yorum olarak yazarım videonun altına. Bunları yazıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Oyunu açtığınız zaman buradaki yazılan kodları zorunlu olarak oyun çalıştırıyor. Yani ne var burada? Oyunun F P S'sini sıfırlamış, işlemciyle alakalı şeyler. World Render'da işte motion blur'u kapatıyor. Silahtaki motion blur'u kapatıyor. Aim aldığınız zaman, e, nişangahın ön tarafı bulanık oluyor ya, onu kapatıyor. Normal oyun ayarlarında yok mesela o.
Burada önemli olan şu. İşlemcinin yüzde yüz yükünü almaya çalışıyoruz ya. Bunu alabilmek için şu son iki yazdığınız çok önemli. Bu nedir? Oyunun kullanacağı işlemci çekirdeğini sınırlıyor. Şöyle ki bunu neye göre yazacaksınız? Ben niye sekiz yazdım? Bende Ryzen beş bin sekiz yüz X var. Şöyle görev yöneticisine girin. Şurada açıldı, alayım. Performansa gelin. C P U'ya tıklayın. Mantıksal işlemciler on altı. Burada gördüğünüzün yarısını yazın. Tavsiyem. Ben farklı değerler denedim. Açıkçası bunun yarısı yazıldığı zaman daha stabil çalıştığını gözlemledim. O yüzden şu mantıksal işlemcilerde ne yazıyorsa onun yarısını yazın. O yüzden ben sekiz yazdım. Bu sayede işlemciniz yüzde yüzü vurmayacak. Daha rahat bir şekilde artık ekran kartınızın çalışmayan kısmı çalışmaya başlayacak. Böylece daha stabil ve daha yüksek F P S alacaksınız. Yani hem F P S'nizi arttıracaksınız hem de stabil olacak artık. yüzde yüz görmediği için takılmalar falan olmayacak. Bu User C F G'nin tek bir dezavantajı var. Benim hoşuma gitti. Sizin de gidebilir, bilmiyorum. Bunu yaptıktan sonra oyuna girdiğiniz zaman karakterler, silahlar böyle biraz daha karanlık, karartılmış şekilde görünüyor. Oyunun o parlaklığını hafiften alıyor. Biraz daha nasıl diyeyim matlaştırıyor. Eğer bu hoşunuza gitmezse dosyayı gelin açın oyunu kapattıktan sonra. Şurada World Render Light Tile C S Path Enable diyor. Bunu bir yapın. Bunu bir yapın, e, kaydedin. Bu o karanlık olayını düzelten koddur. Bu şekilde kullanırsanız dediğim kararmaları göreceksiniz. Zaten ilk menüye girdiğiniz zaman da gözüküyor. Benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Siz deneyebilirsiniz de. Ben hangi kodun olduğunu söyleyeyim de size. Ama önemli olan şu. Burada ayarı kendinize göre yapacaksınız. Bilgisayarınıza göre yapacaksınız. Onun dışında bir tavsiye daha vereyim. Özellikle Battlefield beşteki RAM kullanımının iyi olmamasından kaynaklı F P S stuttering denilen, nasıl anlatayım? yüz F P S alıyorsunuz diyelim. Çok anlık bir şekilde yüzden otuza düşüyor, tekrar yüze çıkıyor. Ama tabii bu rahatsız ediyor sizi. Gözünüzü hani rahatsız ediyor. Çok sık oluyor. Bu konuda da Intelligent Standby List Cleaner diye bir program var. Şurada kendisi. I S L C diye de geçiyor internette. Bu ne işe yarıyor? Bu sizin arka planda RAM'inizi temizliyor. RAM dediğimiz şey nedir? Geçici dosyaları dolduruyor ya içine. Bellek. Geçici bellek işte. Programların arasında hızlı geçiş sağlamamızı da sağlıyor. Burada benim yaptığım ayarlar şu şekilde. sekiz gigabayttan az olduğu zaman free memory resetle diyorum. Yani bir nevi bilgisayarı restart atmışsınız gibi RAM'leriniz tazeleniyor. Hani eskiden bir deyim vardı ya, RAM şişmesi. Bu, bu o aslında, hani RAM arka planda şişiyor. Şuradan göstereyim. Bellek. Şu. Ön belleğe alınmış bak, üç gigabayt diyor. Burada da gözüküyor. Zorla temizle diyeyim mesela bak. üç gigabayt gitti. Buradan da temizlendi. sıfır diyor burada da, hani yavaş yavaş artıyor işte.
Ya bu program ben Battlefield beşten beri, hatta Battlefield birden beri kullanıyorum. E, bu programa şöyle anlatayım, bilmeyenler varsa D D U diye bir program vardır ekran kartını temiz kaldırmak için. Onu yapan adamların programı. Hani o programı da biliyorsanız, kullandıysanız hani güvenebilirsiniz. Arka planda RAM'inizi temizlemeye yarıyor. Ayarı nasıl yapacaksınız? Bu benim ekrandaki ayarları kopyalayabilirsiniz. Özellikle şu sıfır beşin altına inmenizi tavsiye etmiyorum. Mavi ekran veriyor. Ee, sıfır, bu bir geliyor galiba ilk default olarak. sıfır nokta elli yapmıştım ben. Daha altına inmeyin. Mavi ekran yemek istemiyorsanız. Burayı da bende on altı gigabayt RAM var. Ee, gene yarısı olarak düşünün. sekiz gigabayt kaldığı zaman temizle diyorum ben. İster bunu sekizlik RAM kullanıyorsanız dört yapın. Ya bunu direkt default olarak hani sekiz bin yazmadım. sekiz, sekiz bin yüz doksan iki megabayt tam olarak sekiz gigabayta denk geliyor. Belki hani dedim programın düzgün çalışması için. Yani direkt sekiz bin yazsanız da çalışıyor da. Neyse işte orayı siz kendiniz ayarlarsınız. Bu programın da olayı şu şekilde. Bu program oyuna başlamadan önce çalışık olmalı. Start diyeceksiniz. Şu ikisini tiklerseniz Windows açıldığı zaman da çalışır. Arka planda çalışmaya devam eder. Yani sadece Battlefield olarak düşünmeyin. Dediğim gibi o F P S stuttering, yani anlık F P S düşüp tekrar geri eski haline gelme durumlarında bu program işe yarıyor. Yani ben bu programı hemen hemen bütün oyunlarda çalıştırıyorum. Destiny ikide çalıştırdım. Zamanında Warframe oynuyordum. Açık dünya geldiği zaman çok işe yaramıştı. Battlefield beş zaten bunsuz oynanmıyor bence. O yüzden ekstra olarak bunu da tavsiye ederim. Neyse fazla uzatmayayım. Küçücük bir şey anlatacaktım. yedi sekiz dakikadır konuşuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Videonun altına, e, bunları yazı olarak da paylaşacağım. Dosya T C'nin linkini de paylaşacağım. İçinde dediğim gibi, hatta şöyle göstereyim. Yani virüs mürüs yok yani. Şöyle yapayım. User buradan, e, klasörü ayıkla diyeyim. Şuradan klasörü göstereyim. Aa, sadece aynısı var işte içinde. Hani üşen, üşenen olursa kopyala yapıştırla diye bunu indirip buraya atın. Nereye atacaktık? Tekrar göstereyim. Origin Games'e geliyorsunuz. Nereye kurduysanız yani. iki bin kırk ikiye geliyorsunuz. İlk yere. Buraya atacaksınız. User nokta C F G. Bitti bu kadar. İşe yarayıp yaramadığını yorumlarda belirtin. Ee, mümkünse hani ne kadar F P S artışı sağladı. En azından hani işe yarayıp yaramadığında böyle gören arkadaşlar, denemek istemeyen arkadaşlar için de hani, e, iyi olur. Ben de merak ediyorum kaç F P S arttırdı sizde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.